Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun çekildiği Kızılcık Şerbeti dizisinin kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kızılcık Şerbeti'ne dair en son yenilikleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Bizler sizler için her an çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.